Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bu videomuzda borsada ve kripto para piyasalarında işlem yaparken teknik analizle para kazanmak veya zengin olmanın mümkün olup olmadığı sorusuna cevap arayacağız. Grafiklerde görünürde fiyat hareketlerinin zamansal değişimi varken aslında görünenin arkasında insan davranışları vardır. Çünkü fiyatları insanların talepleri ve ürün arzı belirler. Bu yüzden bizler fiyat hareketlerini yorumlarken gerçekte insan davranışlarını yorumlarız. İnsanların benzer durumlarda benzer davranışları sergilemesini bekleriz. İşte teknik analiz geçmişte yaşanan fiyat hareketlerinin gelecekte de benzer hareket edeceği varsayımıyla ortaya çıkmıştır. İnsanların bu benzerlikleri bir kalıba, bir forma oturtmaya çalışmasıyla da bayrak, çanak kulp, harmonik gibi formasyonlar ortaya çıkmıştır. Ancak görülmüştür ki insanlar her zaman aynı davranış biçimi içerisinde olmazlar. Bu sebeple fiyatlar da geçmişteki gibi hareket etmezler. Bu nedenle istatistiki verilere dayanarak olasılık hesabı yapma zorunluluğu meydana gelmiştir. Özellikle algoritmik trade olarak adlandırdığımız e, otomatik ticari işlemlerde bu olasılık hesabı için backtest diye tabir ettiğimiz testler yapılır. Buna birazdan değinelim. Olasılığı yüksek olan fiyat hareketine göre hareket etmek kabul edersiniz ki doğru bir tercihtir. Ama hayatta her zaman yüksek olasılıklar da gerçekleşmez. Küçük olasılıkların da hayatın bir parçası olduğunu bilirsek ve beklentilerimizin dışında böyle bir durumla karşılaşırsak da bazı önlemler almamız gerektiği ortaya çıkacaktır. Şimdi buraya kadar anlattığım kısımları görsel olarak açıklamış olalım. Ne kastediyoruz? Örneğin sert bir yükseliş hareketi gördük. Devamında da şöyle bir düzeltme yaptı. Fibonacci ile de bir ölçümleyelim. Evet, yaklaşık olarak sıfır virgül üç yüz seksen iki seviyelerine kadar düzeltme yapmış olsun. Bundan sonraki beklentimiz bir bayrak hareketiyle dipten tepeye kadar olan bir mesafe boyu kadar daha bir yükselişin yaşanmasıdır. Neden dipten tepeye kadar olan mesafe kadar bir yükseliş beklerizin cevabı işte teknik analizin aslında ortaya çıkış hikayesidir. Daha önce yapılan istatistiki çalışmalara göre bayrak formasyonu oluştuğunda bir bayrak direği kadar yükselme olasılığı daha önceden hesaplanmış ve yüzde altmış dört olarak bulunmuş olsun. yüzde altmış dört olasılıkla bir direk boyu kadar daha yükselecek ve hedefe ulaşacak. Daha önce yapılan istatistiki çalışmalar bunu göstermiş diye düşünüyoruz şimdi. Tekrar yine de yükselişe geçti ancak hedefe gitmeden tekrar düşmeye başladığı ihtimalini düşünelim. Bunu da yüzde on dört olduğunu düşünelim. yüzde on dört olasılıkla da yine yükseliş devam edecek ancak hedefe ulaşamayacak. Peki başka ihtimal var mı? Tabii ki var. Bir de düşüş ihtimali var. Düşme ihtimali de bulunduğu yerden daha aşağı bir seviyeye gitme ihtimalini de yüzde altmış dört, on dört, yetmiş sekiz, yirmi iki olarak belirleyelim. yüzde yirmi iki olasılıkla da aşağı yönlü devam edecek grafik. İşte teknik analiz bu ölçümleri yapmamızı sağlar. Bundan sonrası teknik analizin dışında bizim psikolojimiz, doğru pozisyon almamız, doğru risk yönetimi yapmamızla alakalı arkadaşlar. Mantıklı olan böyle bir durumda yüksek olasılıkla gerçekleşecek olan yüzde altmış dört seçeneğini göz önüne almak. yüzde altmış dört ile beraber on dördü de toplarsak yaklaşık yüzde yetmiş sekiz olasılıkla biz bayrak formasyonu oluşumunda yükseliş bekleriz. yüzde yetmiş sekiz olasılığa oynamak yüzde yirmi iki olasılığa oynamaktan çok daha anlamlı ve mantıklıdır kabul edersiniz ki. Bu noktaya geldiğinde short pozisyon açtığımızda kazanma ihtimalimiz yüzde yirmi iki, yükselişe long pozisyon açtığımızda kazanma ihtimalimiz yüzde yetmiş sekiz. Ne yapabiliriz?
Bu bölgeden alım yapıp yüzde yirmi iki ihtimalinde gerçekleşmesini göz önünde bulundurarak hemen uygun bir noktaya bir stop belirleyebiliriz. Bu stop noktasını belirlerken yine teknik analizden destek alabiliriz. Teknik analizin uygun gördüğü bir destek bölgesi belirler ve destek bölgesinin daha önce yaşanmış bir destek bölgesinin altında bir yere stop koyabiliriz veya indikatörleri kullanarak, benim bu konuda tavsiyem genellikle A T R indikatörüdür. A T R indikatöründen faydalanarak stop noktasını belirleyebiliriz. Eğer beklentimizin olduğu gibi ya da istatistiklerin bize gösterdiği gibi büyük olasılık gerçekleşir ve yükselmeye başlarsa biz takip eden stop kavramı olan trailing stop loss diye tabir ettiğimiz takip eden stop sistemini uygulayabiliriz. Bunda her seferinde fiyat yükseldikçe stopumuzu aşağı seviyeden yüksek seviyelere doğru önce başa baş noktasına, yani alım yaptığımız yere, sonra da giderek üst noktalara doğru stopumuzu taşıyabiliriz ve pozisyonda karlı çıkmayı garantileyebiliriz. Eğer aşağı yönlü gidecek olursa da kesinlikle stop olmaktan çekinmemeliyiz. Çünkü yüzde yirmi iki olasılıkla biz para kaybedeceğimizi biliyoruz bu durumda ve bu baştan kabul edilmiş bir kayıp. Bu sebeple pozisyona girerken yüzde yirmi iki olasılıkla şu kadar para kaybedeceğim diye baştan göze almanız gerekiyor. Tabi burada stop noktasıyla hedef seviyesini de belirlemek çok önemli. Bunda da risk reward dediğimiz, yani R R oranı diye tabir edilen oranın tespit edilmesi önemli. Riskimiz ve kazancımız, yani kayıp kazanç oranımız makul ve mantıklı seviyelerde olmalı. yüzde onluk bir kazanç için yüzde beşlik bir kayıp feda edilebilir, göze alınabilir ve işleme girmek bu durumda makul, mantıklıdır. Yoksa yüzde on kazanç için stopu yüzde yirmi aşağı koyduğumuz takdirde ilerleyen dönemlerde kayıp kaçınılmaz olacaktır. Tabii kripto piyasalarında volatilite çok yüksek olduğu için bu stop seviyesini çok yakına çekilmesi de çok fazla stop olmamıza neden olabileceği gözden kaçırılmamalıdır. Şimdi bütün bunları düşündükten sonra, bütün bunları gördükten sonra teknik analize bakış açımızın geleceğe yönelik olarak beklentilerimizi olasılıklar dahilinde ortaya koymamız gerektiğini anlamışsınızdır ve beklentilerimizin dışında gerçekleşen durumların da oyun içinde var olduğunu anlamamız gerekiyor. yüzde yetmiş sekiz olasılığa rağmen yüzde yirmi iki olasılıkta tabii ki gerçekleşebilir. Özellikle bizim piyasamızda altcoin'ler Bitcoin'e bu kadar bağımlıyken, kripto piyasalarında bu kadar bağımlıyken her an altcoin'lerde önemli hareketler veya hiç beklenmeyen hareketler, istatistiklerdeki o küçük olasılıklar çok fazla oluşabiliyor. Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Peki sorumuzun cevabına gelelim. Teknik analizde zengin olmak mümkün mü? Zengin olmak için teknik analiz bize yardımcı araçlardan biri olabilir. Para kazanmak için yardımcı araçlardan biri olabilir. Ama en önemlisi nedir derseniz, insanın kendi psikolojisini doğru şekilde yönetmesi, kazandıran bir stratejiye her zaman sadık kalarak işlem yapması ve kaybı mutlaka göze alabilmesi olarak özetleyebilirim. Kaybı göze almak derken kaybı küçükken kabullenip pozisyon değişikliğine gidebilmekten bahsediyorum. Yani arkadaşlar, teknik analiz geçmiş verilere dayanan istatistiki, matematiksel ve bilimsel bir çalışmadır. Bizlere doğru pozisyon almayı ve doğru oyun planını, doğru stratejiyi kurgulamaya yarar. Kahincilik, geleceği bilmek, tutturmak değildir. Eğer başarılı bir şekilde analizinizi yapıp doğru strateji, doğru oyun planıyla hareket ederseniz para kazanabilir ve hatta zengin olabilirsiniz. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur.
Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beğeni butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.